Hey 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 hey! Uzun zamandır Edinburgh'a gitmenin hayalini kuruyordum ve sonunda gerçekleşti. Kahveyi aldım mı? Havaalanında modu yakalamışımdır. Tatil modunu yani. Uçağa doğru koşturduk. İndikten sonra Toprak adında bizi karşıladılar ve arabamıza doğru gittik. Havaalanı o kadar da büyük bir yer değil Edinburgh'un. Arabayla gezmek güzel fakat ayaklarına daha güzel çünkü komple şehri tanıyorsun. Edinburgh tıpkı hayallerimdeki gibiydi. Bu arada otele geldik. Otelde fazla lüks bir yer beklemeyin. Londra, Paris tıpkı onlara benziyor oteli. Yani oralarda da bu kadar lüks oteller yok. Ve gördüğünüz gibi otel hala devam. Evet, Edinburgh'un havası, suyu, insanları harika.